Evet arkadaşlar, Veledrom'dan çıktık. Müthiş bir rüzgar var. Üstümüze üstümüze esiyor şu an resmen. Hatta bisikleti bile böyle böyle yalpa yapıyor. Pendik'e doğru gidiyoruz. Bakalım köyler bölgesine gidebiliriz belki Pendik'in. Böyle ağır ağır gidiyoruz sahil yoluna. Şimdi diğer Mert de geldi.
Evet.
Birlikte Ballıca'ya gidiyoruz. Pendik sahildeyiz, ışıklarda. Şimdi hareket edeceğiz. Lamba yandıktan sonra, hatta yanmak üzere, hazırlanalım.
Allah'ın izniyle kazasız belasız gidip geleceğiz.
İnşallah bakalım. Evet, yandı. Devam ediyoruz.
Bisiklet ağır oluyor.
Kamil ya.
Sağdan gitmek.
Direkt lamp diye daldı ya. Vermedi. Görmüş olduğunuz gibi bugün burada bir pazar var. O yüzden trafik keşmekeş. Şu ileriye kadar geçtikten sonra rahatlayacağız inşallah biz de. Yayalar da bekliyor bu arada. Ballıca köyüne olan yolculuğumuz devam ediyor. Harmandere'ye geldik. Kurtköy'ü geçtik. Devam ediyoruz. Harmandere'nin içindeyiz. Biraz sonra Formula yoluna gireceğiz. Rampa çıkıyoruz. Formula rampası. Ekip bitik durumda. En çok da Mert. Mert çünkü MTB ile gelmiş.
İlk defa geliyorum antrenmansız. Nerede bu kadar?
Şu an 63 kilometre oldu arkadaşlar. Bugün yaptığımız total kilometre.
Daha da bitmedi.
Ballıca'ya az bir yol kaldı. Bir 6-7 kilometre falan kalmıştır tahminen. Bu arada arkadaşlar rüzgar da çok fena esiyor karşımızdan. O da hızımızı etkiliyor. Ama inşallah dönüşte keyifli olacak. Hadi bakalım, az kaldı. Devam ediyoruz. Bak! Sus! Aa, şu boştaymış. <laughs> Arkadaşlar köpekler saldırmak üzere. Evet, köpekler yatıyor orada. Epey bir köpek var. Bir tane ayakta bekliyor bizi. Bakalım takılacak mı peşimize?
Ama bence hızlı geç bak. Ama koşuyor, koş. Ama zaten hesap yere.
Bir şey olmaz, korkma ya. <laughs> Evet, köpekler etrafımızda arkadaşlar. Bol, çok sayıda köpek var. İleride arkadaşlar köpek barınağı var büyük şehrin. Ve şu an 3 tane köpek de yolda bizi bekliyor. Umarım bir şey yapmazlar. Evet, uysal çıktı bunlar. Merhaba. Bir şey yapmadılar. Görmüş olduğunuz gibi korkacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten buradaki köpekler çok saldırgan olmuyor. Aç olduklarında biraz işte saldırgan oluyorlar. Onun haricinde iyiler genelde. Değil mi oğlum? Merhaba. Bu yolda sahipsiz hayvan bakım evi ve yaşam alanına gidiyor.
Abi kusura bakma abicim ya.
Merhaba.
Buralarda bir piknik alanı varmış. Böyle dereler falan varmış ya yakınında.
Vallahi bilmiyorum ki ben de ya.
Tamam abicim, eyvallah.
Yabancıyız böyle.
Ya siz bilmediğiniz yola niye gidiyorsunuz?
Ballıca'yı biliyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, Ballıca'ya ulaştık. Kahvedeyiz şu an. Çay söyledik 3 tane.
Aynen.
Hararetimizi alsın diye.
Yorgunluğun üstüne iyi gider.
Mert de yanımızda. Uzun zamandır Mert yoktu arkadaşlar. Bugün bulduk kendisini. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bir Mert daha var. O da Mert arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi çayları içip biraz dinlendikten sonra tekrar yola çıkacağız arkadaşlar. Dönüşte kolaylığımız olacak. O da rüzgar bu sefer önümüzden değil arkamızdan esecek. Çok rahat bir şekilde geri döneceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi dönüyoruz. Yaklaşık 70 kilometre yol kat ettik bugün. Şimdi Ballıca köyünden çıkış yapacağız. Aynı rota üzerinden geri döneceğiz arkadaşlar. Dönüşte Mert'in bisikletini aldım, MTB. Gerçekten çok ilginç geldi arkadaşlar yol sürdükten sonra. Bu da tank gibi lastikler falan o biçim. 2.25, 2.50 lastik var herhalde. Kolum gibi lastik takmışlar. Benim bisiklet de Mert'e çok yakıştı bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, dönüş yolunda yine köpek barınağının oradan geçiyoruz. Çok sayıda köpek sol tarafta bekliyor. Tabi bunlar saldırmıyor arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Merhaba. Oğlum ne haber? Evet, yanından geçtik. Hiç tepki bile vermedi köpekler. Arabaları genelde kovalıyorlar. Karşıda şu an bir aracı kovaladı. Bakalım bize saldıracak mı?
Kesin saldırı.
<laughs> Bakalım saldıracak mı, saldırmayacak mı? Bir şey olmaz ya. Devam et sen. Yoluna devam et.
Seni çekiyor bak, sana bakıyor.
Arkaya geç istiyorsan. Arkaya geç sen istiyorsan.
Tek sıra yapalım.
Arkaya geç, arkaya. Korkma.
Kim ben? Ben köpekten korkacağım.
He.
Ya bırak bu işleri abi.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi köpeğin yanından geçiyoruz.
Yapmıyor bir şey, devam et.
Bisikletlere bir şey yapmıyor bunlar ya. Çamlık Mahallesi'ne doğru pedallıyoruz. 85 kilometre oldu. Epey bir yorulduk ama değdi. Güzel bir tur oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turu bitirmek üzereyiz artık. Yaklaşık bir 3-4 kilometre kaldı eve. Biz de bittik tabii. Yanımızda iki Mert var. Evet Mert, nasıldı tur?
Fazla işte 89 kilometrecik bir şey ya. Fazla değil yani.
İşte eve gidene kadar herhalde bir 90-95 olur.
Evet arkadaşlar, tam 3-4 aydır sürmüyordum bisikleti. 4 aydan sonra bir sürmeye başladım. O da 90 kilometre yaptık. İki abimiz iş sağ olsun. İkisi de yol bisikleti. Benim olduğu gibi MTB döküle döküle yani zar zor gittim.
<laughs>
Şu an bitik haldeyim. Böyle olduğuma bakmayın. Ayaklar pert.
Mert'in bisikleti gerçekten zorlayıcıydı. O yokuşları iyi çıktı valla. Bizde yol bisikleti olduğu için çok böyle zorlanmadık açıkçası ama tabii uzun kilometre yaptığımız için onun yorgunluğu var. Onun haricinde keyifliydi her şey. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kal.